Merhabalar. Herkese iyi akşamlar. Bu akşamki sohbetimiz de yine soru cevap şeklinde olacak. En çok gelen soruları toparlıyorum ve o doğrultuda video çekmeye özen gösteriyorum. Bana da ilham veriyorsunuz. Hangi konuyla alakalı video çekmem konusunda yardımcı oluyorsunuz. Sorularınız için teşekkür ediyorum. Tek tek soruları cevaplayamıyorum. Çok fazla olduğu için. En çok gelenleri toplayıp video çekiyorum. Bu yüzden cevap vermediğim zaman okunmadığını, kayda değer alınmadığını düşünmeyin. Buna da açıklık getirmiş olayım böylelikle. Son zamanlarda malum herkes evde olduğu için içe dönüş başladı, sorgulamalar başladı, telaş başladı, panik başladı ve bununla alakalı da bize gelen sorular çoğalmaya başladı. %100 arttı diyebilirim. Yani daha önceden gelen soru sayısıyla şu anki gelen soru sayısı %100 artış gösterdi. Bu da demek oluyor ki insanlar sorgulamaya başladılar, çözüm aramaya başladılar. Bazı tavsiyeler istiyorlar. Tabii haddimiz değil yoksa istenilen doğrultusunda sadece hareket edebiliyorum. Mesajlar tek tek okunmuyorum. Tek tek okuyorum fakat tek tek cevap vermiyorum. Pardon. Tek tek cevap veremiyorum. Birine cevap versem diğerine cevap vermezsem haksızlık olur. O yüzden cevap vermediğim zaman kayda değer alınmadığını veya okunmadığını düşünmeyin. Bunu hep anlatmak, dile getirmek istiyordum. Şimdi nasip oldu. Buna da açıklık getirmiş oldum. Evet, vakit ve vade meselesi ölüm. Ve vakit vade geldiği zaman bizim karşı koymamız veya vakit vade gelmeden önce panik yapmamız bizim sadece bağışıklık sistemimize zarar verir. O yüzden böyle bir durumda yapabileceğimiz en iyi şey tedbirli olmak, temizliğimize özen göstermek. Zaten belirli başlı yasaklar geldi, kurallar geldi. Bunlara uymak. Birçok arkadaş sormuş işte bu yasaklara uyalım mı, gerekli mi gibi. Yani ülkelerde anayasalar var, belirli başlı kurallar. İşte şer'i kanunlar var. Kur'an-ı Kerim'de sünnetullah diye geçer. Dini yasalar, bütün dini kitaplarda yasalar, yasaklar, kurallar vardır. Ülkelerde de var. İnsan bedeni üzerindeki sağlık için de öyle Tedbirler, yasaklar mevcut. İşte hastalandığımız zaman belirli başlı şeyler yapmamaya başlarız ki daha çabuk iyileşelim, tedavi sürecimiz daha iyi ve güzel, olumlu cevap versin. İşte çok yemek yersek, aşırı tatlı tüketirsek kilo alacağımız bilgisinin bilincindeyizdir. Eğer kişinin metabolizması hızlı çalışmıyorsa. Bunlar da bizim bilgi dağarcığımızda mevcut, var olan bilgiler. O yüzden yasaklar, kurallar gerekli midir? Gereklidir. Yani herkes doğuştan algısı geniş, bilinçli olamıyor maalesef veya herkes doğuştan patron olamıyor derler mesela bu konuyla alakalı. O yüzden kişi yaşam süresi içerisinde kendini dönüştüremeyebiliyor. O yüzden yönetilenler ve yönetenler diye iki kategoriye ayrılıyoruz. Beden üzerinde de bu beyin ve vücut olarak geçer. Yani bütün vücuda talimatı veren beyindir. Beyin olmazsa vücut, vücut olmazsa beyin olmaz. Bu ikisi bir bütündür. Yasaklar, kurallar da sistemin bir parçası. Kur'an-ı Kerim'de de sık sık Allah'tan korunun diye yazar. Tedbirleri almamız gerektiğini, takdirin yine vaktimiz ve vademiz dolduysa bununla sonuçlanacağının da bilincinde olmamız gerekiyor. O yüzden yasaklar, tedbirler, kurallar bize bizim kendimizi korumamız ve sevdiklerimizi korumamız adına güzel oluşumlardır. Çünkü her insan kendi algısıyla bazı şeyleri idrak edemiyor, düşünemiyor, kendini koruyamıyor. O yüzden de bir şekilde sistem onu koruma altına almak için belirli başlı yasaklar getiriyor. Buna bu gözlem ve bu çerçeveden bakarsak her şeyin normal seyirde gittiğinin biraz daha farkında oluruz. Çinlilerin bir atasözü var. <laughs> Bu ara gerçi herkes Çinlilere biraz <laughs> tepkili ama her krizin bir fırsat olduğunu söylerler. Bunu da biz bir fırsata çevirelim. Evdeyiz, yani içe dönelim. Biraz daha ilişkilerimizi gözden geçirelim. Ailemizle biraz daha vakit geçirelim. Kendimizle alakalı bir takım yüzleşmeleri geniş vaktimiz olacak, bol vaktimiz olacak. Burada yüzleşmelerimizi daha net yapabiliriz.
Kitap okuyabiliriz geliştirmek için. Ve bazı filmler izleyebiliriz ki soruda da genelde hep bunlar gelmiş. Hangi filmleri izleyelim, hangi kitapları okuyalım, hangi videoları bize önerirsiniz, tavsiye edersiniz gibi. Bunlar da güzel şeyler. Algımız genişler, bakış açımız değişir. Farklı şeylere yönelmiş oluruz, farklı dünyaları keşfetmiş oluruz, farklı insanların hayatlarına dokunmuş oluruz. Onlar bize ne anlatmaya çalışmışlar, onlar ne yaşamışlar. Bunları dikkate alırız. En azından bir köşede kalır. Bilgi darağacımızın bir köşesinde kalır. Onaylamamız, kabul etmemiz gerekmiyor, reddetmemiz de gerekmiyor. Bilgi böyle bir şeydir. Yani reddetmeyeceğiz. Alıp tamam körü körüne de tutunmayacağız. Ta ki biliş haline geçinceye kadar. Belirli başlı kitap isimleri yazdım. Ben yaklaşık 8 yıldır kitap okumuyorum. 16 yaşında kitap okumaya başladım. Daha doğrusu 9 yaşında belirli başlı kitaplar okumaya başladım. İlk okuduğum kitap 9 yaşında Hazreti İbrahim'in hayat hikayesiydi. Hiç unutmuyorum. 16 yaşında da Simyacı diye Tolstoy'un bir kitabını okumuştum. Ve bana kitap okumayı sevdiren bir kitaptı. Daha sonra işte ekmek mi almam gerekirse, kitap mı almam gerekirse cebimdeki parayla düşündüğüm zaman hep kitap almayı düşündüm. Ve kocaman bir kitaplığa sahip oldum. Şu an 42 yaşındayım. 8 yıldır kitap okumuyorum. Ama 16 yaşından beri okuduğum kitap sayısı yaklaşık 300'ü falan bulmuştur. Daha sonra ölmeden önce ölüm deneyimini yaşadığım 3. Algı boyutunu bitirdikten sonra tamamıyla kendimi bilgiye kapattım. Dördüncü boyut algısına geçtiğim zaman hiçbir kitabı okumadım. Dışarıdan bilgi almadım. Zaten ölmeden önce ölüm deneyiminde yaşadığınız zaman tamamıyla resetleniyorsunuz. Tüm bilgileriniz de sıfırlanıyor. Sadece onlar bizim dünyada yaptığımız amellerimiz oluyor. Dünyada neyle uğraşırsanız ahirette onunla uğraşıyorsunuz. Ve tekrar dirildiğiniz zaman onu insanlığa aktarıyorsunuz ve anlatıyorsunuz. Uyanış yolunda bilgiyle giden var, ilişkilerle giden var. Çok üst frekansa gelecek, çok üst bilince gelecek, boyuta gelecek kişiler hem ilişkilerle hem bilgi yolundan gidiyorlar. Çok geniş bir ailem olduğu için çok kalabalık bir ortamda doğdum ve yaşadım. Herkese karşı sorumluluk, herkese karşı bir görev, herkesle uyum içerisinde olmanın, olabilmenin yeteneğini geliştirme şansını elde ettim bu sayede ve bununla birlikte de ilişkiler yolunu deneyimlemiş oldum. Çünkü çevremizdeki her insanla kurduğumuz ilişki bizim algımızı genişletir. O olma yeteneğini geliştirir. Karşımızdaki kişi olma, empati kurabilme yeteneğini geliştirir. Böylelikle kalabalık ailede doğmanın getirisi bana bu oldu. Birçok insanın algısından bakabildim, gözünden bakabildim, düşüncesini algılayabildim, anlayabildim. Bununla birlikte de okuduğum kitaplarla birlikte bilgi yolundan da gittim. Gerek ilmi olsun, ilim konusunda olsun, gerekse bilim konusunda olsun her şeye merak saldım, okudum. Tabii o süreçlerde Türkiye'de de kitap okuma ortalaması çok düşüktü. Benim bulunduğum çevrede çok kırsal bir kesim olduğu için kitap okumam çevrem tarafından çok yadırganıyordu. Şu anda sizin evde böyle bir sorununuz da olmaz. Hem kitap okuma oranları çok arttı, hem ilim olsun bilim olsun konusunda dünya güzel bir uyanış içerisinde, bir farkındalık içerisinde en azından. Ama ben bu kadar şanslı değildim o süreçlerde. Esnaflık yapıyordum. Tezgah arkasından hem kitap okuyup hem de müşterilerle ilgileniyordum. Ama gelen müşteriler mutlaka bir laf sokmadan, kitabı elimde görünce eleştirmeden çıkmazdı. Veya işte tatile gittiğim zaman ailem tatile geldin, eğlenmen gerekirken neden kitap okuyorsun? Güneşlen, işte tatilin tadını çıkar, gez toz, odaya kapanıp veya balkonda oturup deniz kenarına inip neden kitap okuyorsun diye dalga konusu olurdum. Belirli başlı sürecimizi böyle tamamladık. Daha sonradan kitap dediğim gibi üçüncü boyut algısındayken dışarıdan bilgi alma konusunda kendimi kapattım. Dördüncü boyutta zaten herhangi bir bilgi olmadı ve bütün bilgilerim sıfırlandı, resetlendi. Ve şeyde ayette şöyle bir şey geçer. Hani hangi hal üzerine öldüyseniz o hal üzerine dirilirsiniz ve ölüm anında sorgu sual melekleri geldiği zaman dünyadaki yaptığınız işler üzerine amelleriniz doğrultusunda sorguya ve suale çekileceksiniz. İşte bu kısmı anlatıyor. Yani biz neyle uğraşırsak, neyle ilgilenirsek kendimiz ve insanlık adına kendimizi ne kadar geliştirebilirsek, ne kadar öğrenebilirsek bizim bu dünya üzerindeki ilgilendiğimiz şey bizim amelimiz oluyor. Ve biz ölmeden önce ölüm deneyimini yaşayıp tekrar dünya algısına geri döndüğümüzde, dirildiğimizde, diriliş, doğum gerçekleştiğinde yeni bir doğum, o zaman da biz biliş haline geçebiliyoruz. Eğer boş şeylerle uğraşmazsak, Hani derler ya işte çoğu kişi ölüm anında Allah'ım beni bir saniye tekrar dünyaya geri gönder. Ne kadar boş zaman harcamışım, yapamadığım birçok şey varmış. Tekrar bir saat de olsa beni bir saniye de olsa geri gönder, o yapamadıklarımı yapayım diye sızlanırlarmış. Mesela hadis-i şeriflerde öyle anlatırlar. Ölümle ilgili olan hadis-i şeriflerde. O yüzden neyle ilgilendiğimizi farkında olalım ve kendimizi geliştirmek için öğrenelim, sorgulayalım, kendimizi en azından keşfedelim, fark edelim. Ve biz kendimizi anlarsak, kendimizi okuyabilirsek ki okuma isteği kendini okumaktan geçer. Aslında hepiniz kendinizi okumayı istiyorsunuz. Bana kitap önerir misiniz dediğiniz zaman. Ama öncelikle kendimizi okumak kısmı biraz daha ileriki safhalarda oluyor. Kendini okuma, sistemi okuma, karşındakini okuma. Bunlar farklı alanlarda, farklı boyutlarda deneyimlediğimiz şeyler, gerçekleşen şeyler. Ama buna biz kitap okumakla başlayabiliriz. Çok güzel. Çok da sevindim insanlar bu kadar çok kitap sorgulayınca. Ve başka ne diyecektim? Bir şey söyleyecektim. Evet, gitti kafamdan ama internet üzerinden birçok insan paylaşımını gördüm. Dikkatimi çekti. İşte herkes toplu ölümler olacağını daha önceden söylediğini bildiriyor. Böyle bir kehanette bulunduklarını dile getiriyorlar. Zaten dünya üzerinde her gün milyarlarca insan ölüyor ve milyarlarca insan doğuyor. Ve toplu ölümler sellerle, virüslerle, yani salgınlarla diyelim, şu an virüs deniliyor. Salgın hastalıklarla geçmişte de bunlar olmuş. Kur'an'da da bunlardan çokça bahseder. Ve Covid-19 adı altında şu anda oluşan salgının hakkında birçok yorum yapılıyor. Ben bununla ilgili birçok soru gelmiş ama bunlara çok yorum yapmak istemiyorum. Çünkü vakit ve vade dolduğu zaman mutlaka bir sebep dahilinde ölümle tanışacağız. Bu isterseniz fiziksel olarak bir ölüm olsun, isterseniz ruhsal, yani algı olarak olsun. Yani ölmeden önce ölüm deneyimi de yaşatabilir bu korku, bu panik, bu salgın. E, Daha çok ruhsal bir yönelim de gerçekleştirebilir ki fiziksel ölümler de gerçekleştiriyor. Ben bu tarz yorumlar yapanları gördüğüm zaman Yılmaz Erdoğan'ın Vizontele filmi vardı. Seyretmiştim. Orada bir sahnede Yılmaz Erdoğan köyün delisi, Deli Emin rolünde. Köye televizyon geliyor. Yılmaz Erdoğan filmi televizyonu seyrederken, yani açtıklarında filmi seyrettiği zaman çok seviniyor ve çok şaşırıyor. Yemin ederim diyor, benim aklıma gelmişti. Radyonun resimlisini yapmak, televizyon için böyle bir tabiri kullanıyor. Aynı onun gibi herkesin aklına gelmiş yani. Covid-19 <laughs> salgınının dünya üzerinde toplu ölümler gerçekleştireceği. Ya bu geldiyse o zaman bunun çözümü de gelmiştir diye düşünüyorum. <laughs> Onu da bir zahmet arkadaşlar verirse formülünü çok seviniriz. Neyse yani onun üzerinde 19 var diyor. Kur'an-ı Kerim'de bir ayette cehennem ayetidir. Bakarsınız onun üzerinde 19 var diyor. O yüzden ben de Covid-19 hakkında çok fazla yorum yapmak istemiyorum. Zaten yapmayalım diye de herkesin ağzına maske takıldı. Bu ben biliyordum diyenlerin zaten <laughs> çok fazla yorumlarından, 5. boyut algısından, ortalığı, zihni karıştırmalarından çoğu da oluştu. Umarım gereken mesajı alırlar ve çok fazla yorum yapmaz kimse. Çok fazla konuşmaz bu konu hakkında. Susmayı, gözlemlemeyi, tefekkür etmeyi öneriyorum bu süreçte. Nacizane sorulduğu için ben de buna açıklık getiriyorum. Yoksa haddim değil. Başka kitapların notlarını almıştım. Video işte hangi videoları seyredebiliriz, önerebilir misiniz denilmiş. Videolar Ahmet Hulusi'nin videolarını izleyebilirsiniz. Çok güzel, beyinle alakalı güzel videoları var. İlim konusunda da güzel, net, tane tane anlatıyor. Abdülkadir Geylani'nin sohbetlerini dinleyebilirsiniz. Tavsiye edebilirim bu süreçte. Çok tane tane çok çok güzel anlatmış. Gönüller Sultanı, Evliyalar Sultanı.
Nilüfer Özden Sarıca, can dostum, güzel gönüllü arkadaşım. Onun videolarını izleyebilirsiniz. O da çok güzel beden üzerinde, yani dış dünyamızdaki oluşumların tamamını bedenin içinde oluşumunu anlatıyor. Muhteşem bir zekaya ve bilince sahip. Algılayamayabilirsiniz dinlediğiniz zaman bazı şeylerini. Çünkü onu dinleyen birçok kişi bana sonradan yazıyor. Hani anlayamıyoruz, algılayamıyoruz. Ama dinlemeye devam edin. Güzel açılımlar gerçekleşir. En azından tamamını anlayamasanız da ufak ufak küçük küçük idrakler oluşturur. Ve daha sonraki süreçlerde farkındalığınız geliştikçe, idrakiniz açıldıkça, genişledikçe İnşallah tamamını da algılayabilirsiniz. O da ilim ve bilim konusunda çok güzel beden üzerinde anlatıyor, hücresel yapı üzerinde anlatıyor. Muhteşem anlatımları var. Onu seyredebilirsiniz. Film olarak öneride bulunur musunuz demişsiniz. Dünyalılar diye bir film var. Onu izleyebilirsiniz. Dingin Savaşçı diye bir film var. Güzel bir film. Tavsiye edebilirim bu süreçlerde. Seyredebilirsiniz. Ben çok fazla televizyon izlemediğim için artık film falan da veya işte <laughs> farklı şeyler de çok bilmiyorum ama yani izlediğim Dingin Savaşçı çok kaliteli, güzel bir film. Yön veren güzel de bir film. Bana da sağ olsun seyreden arkadaşlar tavsiye etmişlerdi. Kitaplardan da ne önerebilirim? Uğur Koşar'ın kitaplarını tavsiye edebilirim. Bu arada kitaplar boyutlar arası da değişir. Yani kişilerin algısına ve bilincine göre okuduğu kitap değişir. Ben bununla ilgili şöyle bir şey yapıyordum. Birinci boyut algısındayken kitap okuduğum kitapları elimde bir kalemle algılayamadığım yerleri çizerdim. Kitaplığıma koyardım kitap bittikten sonra. Tekrar başka bir kitap okurdum. Onunla ilgili gene algılayamadığım yerler olurdu ve onların altını çizerdim. Aradan birkaç yıl geçerdi. Tekrar o kitaplarda çizdiğim yerleri okuduğum zaman burayı o zaman nasıl anlamamışım der gülerdim kendime. Çünkü 2-3 yıl sonra farklı bir algıya geçmişimdir. Okuduğum kitaplar sayesinde başka bir boyuta geçtiğimde, çünkü boyutlar arası bunu da böyle keşfettim. Boyutlar arası her geçişte algımız genişlediği için, idrakimiz genişlediği için, farkındalığımız yükseldiği için okuduğumuz kitaplarda algılayamadığımız şeyleri bir sonraki boyutta algılayıp gülebiliyoruz. Basit gelebiliyor, bize hitap etmeyebiliyor bu kitaplar. O yüzden Boyutlar arası kitap bilgisi içeriği de değişir yazara, kitaba ve içeriğine göre. Ama ben şu an bunları tek tek ayırt edip de şu kitap şu boyut diyemem. Yani öyle bir hadsizlik de edemem. Ama siz okuduğunuz zaman huzur buluyorsanız, kendinizi buluyorsanız o kitapta mutlaka o size uygun bir kitaptır. Algınıza göredir. Ama okuduğunuzda sıkılıyorsanız, okumak istemiyorsanız, elinize almak istemiyorsanız, sizi cezbetmiyorsa demek ki bunu algılayamıyorsunuz. Henüz o frekansa uyumlanmamışsınız o kitapla alakalı. Evet, Uğur Koşar'ın tüm kitaplarını önerebilirim. Çok güzel kitapları var. Kuantum Sandra Taylor diye bir yazar var. Kuantum serisini birçok insan yazdı. Fakat Andre Taylor diye bir yazar var. Yanlış hatırlamıyorsam ki hafızama güveniyorum. <laughs> Öyle diyeyim. Kuantum serisi var. Herhalde 10 kitaptan oluşuyor. Bütün kitaplarını okuyabilirsiniz. Çok harika. Geçmişte benim de okuduğum kitaplardandır. Osho'nun kitaplarını okuyabilirsiniz. Mooji'nin kitaplarını okuyabilirsiniz. Mooji'nin çok fazla belki hani videolarını da izleyebilirsiniz. Bu arada %100 düşünce gücü var. Onu da tavsiye edebilirim. Düşüncenin gücü üzerine bir kitap. Jack Esin diye bir yazar yazmış, yabancı. Bununla ben bu kitabı okuduğum zaman sigarayı bırakmıştım. 4 yıl kullanmadım sigara o süreçte. Oradaki tavsiyelere uymuştum. Birinci boyut algısındaydım o zaman. Yıllar önce. Çok güzel bir kitap, tavsiye ederim. Kitapların böyle faydaları da oluyor insan üzerinde. Tabii daha sonra 5 kere falan yine başlayıp bıraktım ama <laughs> olsun sonuçta. Bırakamayanlardan oldum. Bırakıp bırakıp başlayanlardan. Başka var mı? Eckhart Tolle'ün kitaplarını okuyabilirsiniz. Tuncay Kul'un kitaplarını okuyabilirsiniz. Onun da çok güzel kitapları var ve zihinle alakalı şeyleri ayetler eşliğinde çok güzel anlatıyor Tuncay Kul. Çok güzel bir bilinç. Onu da okuyabilirsiniz. Onun kitaplarını da. Bu sayede evin içerisinde böyle bir vakit geçirebilirsiniz. O yüzden korku ve panikten daha iyidir bilgiye yönelmek, araştırma yapmak.
Evde yaşlılarınız var, çocuklarınız var. Sizin enerjinizden etkileneceklerdir. O yüzden daha dingin olursanız kendinize de faydanız olur, çevrenize de faydanız olur. Temizliğe özen gösterelim, tedbiri elden bırakmayalım. Takdir Allah'ındır diyelim. Umarım yeterli gelir. Sevgiyle kalın. İyi akşamlar.